Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle batarya böyle muslukların şu kafa kısımların burası kırılmışsa nasıl tamir edebilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım size. Şöyle açıyoruz arkadaşlar, buralardan su akıyor. Bakın şöyle sallanıyor, çıkarıyoruz. Bakın şu şekilde. Evet, bakın şuradaki çerçevesi var, vidası var. Bu kırılmış arkadaşlar, bakın artık tutmuyor. Zamanla böyle sorunlar meydana gelebilir. Bunu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bunun tamiri mümkün değil arkadaşlar. Yenisini almanız lazım. Yenisi bu şekilde arkadaşlar. Şu an bu yirmi T L bir fiyatı var. Daha uygun fiyata da bulabilirsiniz. Önemli olan şuraya taktığınızda suyun hangi mesafeden düşmesi gerektiğini. Yani buna yakın bir şey almaya çalıştık. Şu şekilde. Şöyle takalım. Şimdi bunun mesafesi böyle. Bu da böyle gelecek. Yani buna yakın ihtiyacınızı karşılayabilecek bir başlık almanız lazım. Ee, en basit, en ucuz yollusu bu. Tabii bunlar biraz daha fonksiyoneldir arkadaşlar. Biraz daha pahalıdır. Yani bu daha ucuzdur. Şu şekilde bakın. Şöyle bir vidası var. Şu vida bununki kırılmış. İşte yenisi yapılamadığı için mecbur yeni başlık alıyoruz. Bunu tekrar buraya bakın. Şurada contaları var. Şöyle bastırıyoruz. İçeri giriyor. Şöyle dönebiliyor. Şu şekilde. Şuradaki somunu da buraya geçiriyoruz. Bakın şurayı şöyle. Bunu elle de sıkabilirsiniz. Anahtara da ihtiyacınız yok. Açarken belki size anahtar lazım olabilir ama evet, şu şekilde dönüyor arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Evet, şu şekilde geliyor. Kapattım. Açtım. Bu şekilde arkadaşlar ucuz bir şekilde tamir edebilirsiniz. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Kolay gelsin diyorum. Bay bay.